Omurgalı hayvanlara başlayalım. Balık, amfibi, sürüngen, kuş, memeli. Aslında omurgalı ifadesi biraz da böyle ağız alışkanlığı. Kordata şubesi, yani kordalılar şubesi altında incelenen bir alt şube. Korda sırt ipliği demek. Dünya üzerindeki tüm ekosistemlerde koloniler halinde ya da bireysel yaşayacak şekilde dağılış gösteriyorlar. Bakın hepsi bilateral simetrili. Ne demek hocam bu? Vücudu şöyle ortadan ikiye böldüğünüzde sol ve sağ olmak üzere iki simetrik yapıya ayrılıyor. Ama mesela omurgasızlarda böyle bir şeyden bahsettik mi? Şunu söyleyelim, omurgasızlarda da bilateral simetri görülebilir. Radyal simetri diye bir şey de vardı ama orada. Neydi radyal simetri? İlk o konuda bahsetmiştim. Bir bardak gibi düşünün. Şu şekilde vurduğunuzda dikine sağa sola ya da şöyle vurduğunuzda öne arkaya düşen parçalar aynıydı. Ama bakın bizde öyle şöyle orta hattan geçen bir eksende öne arkaya düşen parçalar aynı değil ama sağa sola düşen parça aynı. O yüzden burada bilateral simetri ifadesini kullanabilirsiniz. Yani aslında iki göz, iki burun deliği şeklinde de ya da iki kulak bu şekilde de düşünebilirsiniz. Peki hocam. Tamamı sırt bölgesinde iç iskeletin bağlandığı omurga bulunduracak. Zaten biz omurgalı olma şartına baktığımız zaman hatırlarsanız şöyle bir yapı çiziyorduk. İşte sırtta sinir şeridi, notokord denilen boşluk, kaslı kuyruk şeklinde biz embriyonik dönemde omurgalı canlılarda bunları görüyoruz. Notokord, sırt ipliği, işte bu yer gelişiyor. Embriyonik dönemde yer gelişerek tam omurgalarımızın ortasındaki disklerde bulunan yapıları oluşturuyor arkadaşlar. Bazı yapıları oluşturuyor. Şimdi nükleus pulposus denilen, meraklısı için yazdık buraya. Kuyruk görülebilir dedik. Omurgalıların kafatasları ve sinir sistemleri gelişmiştir. Merkezi ve çevresel sinir sistemimiz var tabii ki. Beyin ve omurilikten oluşan. Sinir sisteminde bakın beyin, omurilik var. İç iskelet kıkırdak ve kemik dokudan oluşuyor ama sadece kıkırdak içeren canlılar var. Köpek balıkları ve vatoz gibi. Besinlerini katı parçalar halinde alır, çiğner, parçalar, holozoiktir, etçil, otçul, hepçil şeklinde gruplandırılabilir. Suda yaşayanlarda solungaç, karada yaşayanlarda genellikle akciğer solunumunu görüyoruz. Kalpleri en az 2, en fazla 4 odacık ihtiva ediyor. Kan damar dışına çıkmıyor. Çok güzel. Yani kapalı kan dolaşımı var. Kapalı kan dolaşımı ne demek? Atar, kılcal, toplar damarları beraber bulunduruyor. Peki. Madde alışverişini kılcallardan sağlıyoruz. Kan kırmızı renk. Dolaşım sisteminde hemoglobinle taşınıyor oksijen. Hemoglobin de bakın omurgalıların ortak özelliği. Ağızla başlayıp anüsle sonlanan bir sindirim kanalımız var. Tümünde azotlu boşaltım artıkları böbrekle atılır. Yani boşaltım organı omurgalılarda böbrektir. Balığında, amfibinin de, kuşun da, memelinde kim olursa olsun bunlar çok kıymetli bilgiler. Şurada tümü eşeyli ürer ifadesindeki arkadaşlar tümünü silin. Genellikle eşeyli yolla ürerler diyelim lütfen. Bunu beraber düzeltelim. Genellikle eşeyli yolla ürerler. Çünkü istisnalar vardı hatırlarsanız partenogenezle çoğalan kertenkeleler vardı.
Peki balık ve iki yaşamlarda dış döllenme, sürüngen kuş memelilerde iç döllenme görülür. Bunu da yaşadıkları ortama bakarak anlayabilirsiniz. Dış döllenmenin görüldüğü yer sulu ortam. Ama artık kara canlısı dış döllenme yapamıyor. Neden? Çünkü spermi ve döllenmemiş yumurtayı toprağa bırakamazsınız. Saçma olur. Hocam bazılarında yavru bakımı var, bazılarında yok. Klasik mesela kuş ve memelilerde var ama balık ve amfibilerde olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Çünkü suya bırakılan sperm ve yumurtalar su ortamında dölleniyor. Evet, balıklar tatlı ve tuzlu sularda yaşıyor. Çoğu iç iskelet olarak kemik ve kıkırdaktan meydana geliyor. Ama bazı türlerinde ne vardı hocam? Şu şekilde tamamen kıkırdaktan yapılmış iç iskelet vardı. Solungaçlarda gerçekleşen bir gaz değişimi söz konusu. Kalpleri iki odacıklıdır. Bir iki istisna var. İşte akciğerli balık denilen bir grup var. Onlarda 3 olabilir ama biz iki odacık olarak isimlendirebiliriz bunların kalbini. Hatta bununla ilgili güzel bir soru vardı. Full tekrar videolarında, oraya da bakarsanız güzel olur. Balıklarda küçük kan dolaşımı görülmez. Ne demek küçük kan dolaşımı? Bakın kapalı kan dolaşımı demiyor. Küçük kan dolaşımı diyor. Küçük kan dolaşımındaki mantık şu. Mesela bizim kalbimizdeki kan akciğerlere gönderiliyor. Oksijen bakımından zenginleştirilip tekrar kalbe dönüyor. Bu küçük kan dolaşımı. Yani vücuda sonra kalp pompalıyor. Ama burada ne vardı hocam? İşte solungaçlara gönderilmek üzere kan bir şekilde kalpten pompalanıyor. Solungaçlardan kan kalbe geri dönmeden nereye gönderiliyor hocam? Vücuda gönderiliyor. Yani burada küçük kan dolaşımı gözlenmiyor. Dış ortamla değişen bir vücut sıcaklıkları var. Ektoterm, yani dış ortamın sıcaklığı bunların vücut sıcaklığını değiştiriyor. Bakın köpek balıkları gibi bazı balıklar hariç dış döllenme, dış gelişme. Şimdi köpek balıklarında dış döllenme, dış gelişme ifadesini niye kullanmıyoruz? Çünkü köpek balıklarında genelde şöyle: dişi köpek balığı yumurtasını vücudunun içerisinde tutar. Sperm su yoluyla bir şekilde buraya gelir ve burada döller. Annenin vücudunun içerisinde bir döllenme söz konusu ama bu döllenme anneyle bağlantılı değil. Yani böyle uteruslar, plasentalar vesaire yok. Burada canlı gelişiyor. Hatta yanında başka yumurtalar varsa ilk çıkan yavru diğer yumurtaları yiyerek bir de besleniyor. Daha da gelişmeye devam ediyor. Yani burada işte doğal seçilim mekanizması kendini gösteriyor. Ve sonra yavru anneden çıkıyor. Biz bunu doğuruyormuş gibi görüyoruz ama bu gerçek bir doğum değil. Dolayısıyla bilim insanları aslında üreme gelişme mantığında ovipar, vivipar ve ovovivipar şeklinde sınıflandırma yapıyor. Bu çok detay bir bilgi. İşte ovipar yumurtanın koruyup beslediği, vivipar annenin koruyup beslediği, ovovivipar ise annenin koruyup yumurtadan beslediği. Yani burası aslında o. Anne koruyor ama canlı yumurtadaki o besinden beslenip olgunlaşıyor. Sonra çıkıyor. Etrafta ne varsa işte kardeş falan filan hepsini yiyor. Ondan sonra biz onu böyle doğuyor gibi görüyoruz.
Denizlerimiz balık türü bakımından çok zengin ancak maalesef av yasaklarına uymayan çok fazla balıkçı var. Bunları da tabii ki jandarmamız ve sahil güvenliğimiz dikkat ediyor. Şöyle bir güzellik var. Aslında birazcık kimya. Soğuk sularda çözülmüş oksijen miktarı daha yüksek. Zaten biz ne diyoruz? Gazların çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. Yani bir ortamın ısı sıcaklığını azaltırsanız çözünürlük artıyor. Dolayısıyla soğuk yerlerde yaşayan balıkların daha böyle iri olduğunu görüyorsunuz. Çünkü çözünen oksijen miktarı fazla olduğu için daha fazla oksijen, daha fazla enerji, daha çok besleniyor, daha çok büyüyor. Bu aynısı hani kutuplardan ekvatorlara doğru gidildikçe böceklerin ya da eklem bacakların büyümesiyle de eşdeğer. Ama oradaki de şöyle, sıcaklıkla gazların difüzyonu doğru orantılı. Bakın çözünme ile ters ama difüzyon doğru orantılı. Dolayısıyla sıcak ortamlarda gaz difüze olduğu için işte trakelerden vesaire daha rahat difüze olduğu için orada da böyle bir kıyasımız var. Yani sıcak bölgelerdeki böcekler daha büyük oluyor. Amfibiler iki yaşamlılar. Bakın tatlı sularda ve nemli karasal bölgelerde yaşamaya uyum sağlamış. Tam anlamıyla kara hayatına kurak bölgelere geçemiyor. Çünkü derisi nemli tutulmak zorunda. Çok büyük oranda deri solunumu yapıyor ve mantık olarak deri neden nemli olmalı? Çünkü gazlar nemli ortamda değişebiliyor. Dolayısıyla bir kurbağanın derisi kuruduğu zaman arkadaşlar ölür. Çünkü karbondioksiti vücudundan dışarıya atamaz. Döllenme ve embriyonik gelişim suda gerçekleşiyor. Bu aşamada bir larva dönemi var ve başkalaşım geçirerek ergin birey haline geliyor. Metamorfoz geçiriyor. Metamorfoz kelimesini ben nerede duydum? Eklem bacaklar içerisinde böceklerde de duydum. O yüzden dikkat edelim. Solungaç solunumu yapabiliyor bakın bazı amfibiler. Hatta çok tatlı bir amfibimiz var. Meksika semenderi, aksolotl. O böyle tamamen su içerisinde. Ama genel manada işte deri solunumu ağırlıklı bir sınıf görüyoruz burada. Şöyle cümleye başlasa ne dersiniz? Yaşamı boyunca 3 tip solunumu gösterebilen canlı için. Yani işte solungaç, deri ve akciğer. O zaman hocam diyeceksiniz ki ya 3 tip solunum yaşam boyunca aynı anda olmak zorunda değil. Hemen aklınıza önce amfibiler gelecek, unutmayın. Yavru bakımı yok. Kalpleri 2 kulakçık bir karıncık olmak üzere 3 odacıktan oluşuyor. Vücut sıcaklıkları çevre sıcaklığına göre değişiyor. Kış uykusuna yatıyorlar. Toros kurbağası ve benekli semender iki yaşamlılara örnek olacak. Geldim sürüngenlere. Omurgalılar içerisinde karasal hayata uyum sağlayan ilk gruptur. Yani balık, amfibi, sürüngen. Artık karaya çıktım, suyla bağlantımı koparttım ama suya hala ihtiyacım var. Yaşamak için ihtiyacım var. Dolayısıyla suyun vücudumdan kaçmasını engelleyecek bir takım adaptasyonlar geliştirmem lazım. Bunlardan bir tanesi işte nedir? Vücudun ciddi bir şekilde örtülmesi, değil mi? İşte pullu bir deri, Keratin pullarla kaplı bir deri zaman zaman değiştirilebiliyor. Vücut sıcaklığı yine çevre sıcaklığına göre değişiyor. Sürüngenlerde kış uykusu ve akciğer solunumu dikkat çeken özelliklerdendir. Sürüngenlerin büyük çoğunluğunda kalp iki kulakçık bir karıncık olmak üzere 3 odalı ancak yarım perdelidir. Burada mantık şudur aslında. Hani şöyle bir görüntü var ama kan karışıyor. Vücutlarında karışık kan dolaşıyor. Üremek için suya ihtiyaç duymadıklarını söyledik. O balık ve amfibilerde var. Çünkü kara ortamına adapte olmuşsanız artık ne yapacaksınız? İç döllenme yapacaksınız ama dış gelişme işte yumurtluyor. Yumurta bir yerde ne yapıyor? İşte yavru olana kadar gelişiyor. Kuluçka yok tabii. Düşünün ki işte bizim ülkemizde karetta karettalar var mesela. Akdeniz'e geliyorlar. Döllenmiş yumurtalarını kumsala bırakıp gidiyorlar arkadaşlar. Yavru bakımı da görülmez, bu şekilde çıkarımda bulunabilirsiniz. Yılan, kaplumbağa ve kertenkele sürüngenlere örnektir. Şöyle buraya güzel bir not alın. Ürik asit. Boşaltım artıkları ürik asittir. Aynı kim gibi? Hocam eklem bacaklar gibi. Şurada bir notumuz var. Paniza kanalı diye bir kanal var. Kimde? Timsahlarda. Timsahların kalbi 4 odacıklı. Yani burada yarım perde ifadesi yok. Tam kapanmış. Ancak bu Paniza kanalı kalpten çıkan iki tane atar damarı birbirine bağlıyor. Dolayısıyla birinde oksijen bakımından zengin, birinde karbondioksit bakımından zengin kan var. Paniza kanalında bu kan karışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yine bunlarda da karışık kan dolaşıyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Hocam sağ ve sol aortta paniza kanalı var. Tamam, güzel. Bunların 4 odacıklı kalbi var o zaman. Bu da tamam. Bakın buraya yazmışız zaten, yıldızlayın. Şöyle bir soru sorarlar mı? 4 odacıklı kalbe sahip bir canlı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tamam, memeli ve kuş kesin gelecek aklımıza ama hemen yanına timsah yazın. Sürüngenlerin tamamını temsil etmiyor elbette ki ama belki de soru sana timsahı soruyordur, bilemezsin. Geldim kuşlara. Kuşlarda çok böyle bariz birkaç tane özellik var ki ÖSYM de seviyor. Memelilerle kıyas yapmak bakımından çok önemli. Yine derilerinde keratinden yapılmış pul tüy ve telek bulunması söz konusu. Buradaki en kıymetli kelimeyi gösteriyorum size. Tüy. Arkadaşlar memelilerde tüy olmaz. Sizde bizde tüy yok. Hocam ayva tüyleri bilmem ne. Hayır, öyle bir şey yok. Tüy bitmemiş yetim, o da yok. Kıl. Hocam istenmeyen tüy yahu yok. Kıl. Hepsi kıl, tamam mı? Ama kuşlarda tüy var. Peki ağızlarında diş bulunmaz ama diş benzeri bir yapı yemek borusunda ki duymuşsunuzdur taşlık. Taşlık arkadaşlar öğütme işi yapıyor. Dişlerin görevini yerine getiriyor. Kanat yapıları sayesinde Hava keseleri sayesinde ve kemiklerinin içlerinin boş olması, bunlar uçmayı kolaylaştıran adaptasyonlar. Bir gün tabii bir öğrencim bir soru getirdi. Dedi ki hocam bir kuşun ürik asit atması uçmayı kolaylaştıran bir adaptasyon mudur? Evet, öyle bir adaptasyondur. Neden? Çünkü ürik asit kristal şeklinde susuz atılıyor. Bir amonyak gibi, bir üre gibi suyla atılmıyor. Ya da atılsa bile çok az içeriyor. Dolayısıyla kuşlar ekstradan vücutlarında su tutmak zorunda kalmadığı için bu onların hafiflemesini sağlıyor. Bu da inanılmaz derecede detay bir bilgidir ama hani ürik asit attıklarını biliyor olman, ürik asitin kristal şeklinde susuz atıldığını biliyor olman bir çıkarımda bulunmana neden olacaktır. Hava keseleri ve kemiklerin yapısı uçmayı sağlayan adaptasyonlardır dedim, geçtim. Kalp iki odacık, iki kulakçık, iki karıncık, dört odacıktan oluşuyor. Memeliler gibi hocam, kan karışmıyor. Kesinlikle vücutlarında oksijen bakımından zengin kan taşınıyor. Vücutları sıcaklık olarak sabittir ve çevre sıcaklığından etkilenmiyor. Dolayısıyla kış uykusuna yatma ihtiyacı da duymuyor. Kaldı ki biz ne diyoruz? Hani penguenler bile kış uykusuna yatmıyorsa hiçbir kuşun kış uykusuna yatma hakkı yok. Havadaki oksijenin akciğerden iki defa geçmesi diye bir şey var. Şimdi bu tabii gözde canlanan bir şey değil ama ben size şöyle bir özetleyeyim. Aslında şöyle gaga olduğunu düşünün. İşte şu şekilde akciğerlerin içerisine doğru havanın alındığını, bir de bu hava keselerinin de akciğerlere bağlı olduğunu düşünün. Şimdi hava keseleri gaz değişimi yapmaz. Gaz değişimi organımız akciğerdir. Doğru mu? Şimdi havada uçarken aldı nefesini, geldi. Şöyle hocam kırmızıyı alalım şuradan. Şöyle kırmızıyı alalım. Havadaki oksijen geldi akciğerlerin içerisine. Akciğerlerde zaten değişim olacak ama bir kısmı da bakın nereye doldu? Hava keselerinin içerisine doldu. Şimdi buradan ben ne yapacağım? Oksijeni dokuların içerisine atacağım. Güzel. Ama hava keselerinin şöyle bir özelliği var. Kasılabiliyor. Kasılınca o içeride kalan havayı itiyor ya. O içeride kalan havayı itince tekrar hava ters dönerek akciğerlerin içerisine giriyor ve ondan sonra dışarı karbondioksitle beraber çıkıyor. Yani resmen hem nefes alırken hem nefes verirken havanın oksijeninden faydalanmış oluyor. O yüzden atmosferik oksijenden en verimli faydalanan canlılardan bahsediyoruz burada. Ayrı eşeyli canlılardır. İç döllenme ve dış gelişme gösterirler. Yumurtaları kabukludur. Tabii karasal hayatın önemli göstergelerinden bir tanesi. Kuluçkaya yatarlar, yavru bakımı vardır. Şahin, deve kuşu ve penguen kuşlara örnektir. Şimdi burada tabii dikkat, tekrar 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 kuşların hava keselerinde solunum gazlarının değişimi olmaz. Akciğerlerin altında zar veya kaslı diyafram bulunmaz. Hep de böyle bir şey var. Arkadaşlar diyafram kelimesini gördüğünüz zaman %99 artı 1500 memelilere gideceksiniz. Bir dönem böyle diyafram diye bir şey uydurulmuş maalesef kuşlarla ilgili. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir de ne dedik az önce? Tüyler kuşlarındır. Bizde memelilerde tüy yok. Geldim memelilere.
Şimdi hazır böyle tüydür, kıldır vesaire şöyle bir soru soruyor öğrencim sınıfta. Diyor ki ama hocam siz diyorsunuz ki memeliler işte kıl yapısı memeliler özgüdür ama kıl olmayan memeliler var. Mesela Yunus falan. Ya arkadaşlar bakın, bir özellik var olduğu zaman o canlıya ait sınıftaki herkeste görülecek diye bir şey yok. Bu bir. Ama biz şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Kıl kökü. Arkadaşlar kılın kendisini görmeseniz bile onların derisinde kıl kökleri var. Tekrar tekrar söylüyorum. Kıl arkadaşlar kime aittir? Memelilere aittir. Tüy kime aittir? Kuşlara aittir. Bakın lütfen çıkarsa tokatlayın bu soruyu artık. Bir canlının memeliler sınıfına alınması için başta gereken kriter. Evet, güzel. Yavruları sütle beslemek. Yani kim olursan ol, gagalı, keseli, plasentalı beni ilgilendirmez. Yavrunu sütle besleyeceksin. Bu bir. Yeryüzünde tabii her ortama uyum sağlamış hayvanlardan bahsediyoruz. Kutuplarda da var, işte suyun içerisinde de var değil mi? Karada zaten gözünüzün önünde görüyorsunuz. Memelilerin üyeleri yaşadığı ortama göre tutma, koşma, yakalama, uçma gibi uzuvlara sahiptir. Yüzmeyi sağlayan uzuvlara sahiptir. Mesela yunus, balina değil mi? Ya da işte yarasa gibi canlılar. Tüm memelilerin derisinde kıl kökleri bulunur. Bak kıl görmeyebilirsin ama kılın kökü bulunur. Kıl memelilere özgüdür. Memelilerde tüy bulunmaz. E hocam tamam yeter. Yani bunu anladık. Olsun ben yine de söyleyeyim. İşte hocam ayva tüyü öyle bir şey yok. Tamam. İstenmeyen tüy o da yok. Tüy bitmemiş yetim o da yok. Hocam akciğer solunumu yapıyoruz. Akciğerlerde yüzeyi genişleten birim zamanda daha fazla oksijenin alınmasını sağlayan alveol denilen yapılar var. Yine memelilerin arkadaşlar iki kulakçık, iki karıncık, kuşlar gibi ve bir de timsahı da araya atabilirsiniz. Dört odacıklı kalpleri var. Vücut sıcaklıkları sabit. Kim gibi? Kuşlar gibi. Dolayısıyla çevre sıcaklığından vücut sıcaklığı etkilenmez. Diyafram kası ifadesi buraya özgüdür. Olgun al yuvarları çekirdeksizdir. İstisnalar kaideyi bozmaz. Çoğu memelilerin derinin iç kısımlarında ter bezleri bulunabilir. Memeliler çoğunlukla iç döllenme, iç gelişme gösterir. Neden çoğunlukla? Çünkü iç döllenme dış gelişme yapan var. Kısmen dış gelişme yapan var. Mesela kangurularda kısmen dış gelişme oluyor. Gagalı memeliler var. Platypus, ornitorenk gibi. Onlar ne yapıyor? Tek açıklığa sahipler. Onlar tek delikliler olarak geçiyorlar. Onlar yumurtluyor mesela ama olsun, yumurtadan çıkan yavru gidiyor. Yine annesinden süt alıyor. Memeli olma şartları en önemli şartı sütle beslenecek arkadaşlar. Yavrularını doğuracaklar, onlara bakacaklar değil mi? Belli başları hariç doğurma eylemi yumurtlama eylemiyle karışmasın. Yani gagalılar yumurtluyorlar. Ama biz genel ifadede doğuran bir sınıftan bahsediyoruz burada. Yunus, ornitorenk, yarasa ve insan memelilere örnektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar üzerinde gerçekten çok fazla duruluyor. Bakın ornitorenk platypus dediğimiz arkadaşımız bu. Tabii ki yarasadan bahsediyoruz ve tatlı canlılar yunuslar. Evet.
Dostlarımızı unutmuyoruz. Bir kap su, bir kap mama. Gerçekten çok önemli, çok kıymetli. Onların yaşam alanlarını maalesef yok ediyoruz ve onlara besin, su bulma güçlüğü çıkartıyoruz. Lütfen biraz daha duyarlı olalım. Benim dostlarım, öğrencilerim zaten duyarlıdır ama ben yine de görevimi yapayım. Genel anlamda şurada örneklere toparladık. En çok ne verilir ne verilmez sorularda ama şunu çok önemsiyorum bakın. Deniz atı balıktır. Kirpi memelidir. Yunus memelidir. Balina memelidir. Fok memelidir. Tamam mı? Bunlar karışmasın. Mürekkep balığı içinde balık kelimesi var, yumuşakçadır. Ahtapot yumuşakçadır. Kaplumbağa sürüngendir. Penguen kuştur. Yarasa memelidir. Deniz hıyarı hayvandır. Deniz kestanesi hayvandır. Deniz anemonu hayvandır. Lütfen bilmiyorsanız hemen böyle bir yazın. Canlı karşınıza çıksın. Hemen kalıcı hafızaya atalım. Mercan hayvandır. Sünger hayvandır. Cıvık mantar mantar değil protisttir. Terliksi hayvan protisttir. Bira mayası mantardır şeklinde lütfen bunlara dikkat edelim. Hadi şu bilgileri de toparlayıp hocam bir sonraki videoda boşluk doldurma doğru yanlışları yapalım, olur mu? Şimdi omurgaların tümünde görülen 4 özellik. Çok ama çok klasik ama çok önemli bir sorudur. Bilateral simetri dedik mi? İki taraflı bilateral simetri. Bu bir. İkincisi hocam böbrek yapısını söyleyelim mi? Bence söyleyelim. Hep unutulur. Notokord denilen sırttaki o sinir şeridinden bahsedelim mi? Embriyonik dönemde işte kaslı kuyruk, notokord denilen yapılar değil mi? Peki başka ne söyleyebiliriz? Hocam kapalı dolaşım, kapalı kan dolaşımı değil mi? Kapalı kan dolaşımı gözlenmesi, bu da çok kıymetli bir bilgi. Vücut ısısını sabit tutamayan omurgalıları yazalım. Hocam kuş ve memelileri çek. Ne olacak? Balık, amfibi ve sürüngen. Kuşların karakteristik özellikleri en başa ne yazalım? Tüy yazalım değil mi? Tüy, telek yapısı, İşte ağızda diş yok, ağız gaga şeklini almış. Uçmayı kolaylaştıran adaptasyonları var. İşte akciğerlere bağlı hava keseleri ya da kemiklerin içinin boş olması kuşlara ait karakteristik özellikler. Bir canlının memeliler sınıfında değerlendirmesi için hangi özelliğe sahip olması zorunludur? Hocam dişiler süt üretir. Tamam. Dişiler süt üretir. Bunlar zorunlu özelliktir. Yani gagalı da olsa, keseli de olsa, plasentalı da olsa yavru bir şekilde hayata geldiğinde annesinden süt alır. Tamam. Bu da önemli bir bilgiydi. Evet, boşluk doldurma teste bir sonraki videoda geçelim. Burada birazcık dinlenelim.